Gibi ya. Atlayabilseydi vurmuştu bu arada adamları.
Mi? Tam bir
Yapacak bir şey yok. Guys, I was talking with my girlfriend, sorry.
Oh, you have girlfriend.
<laughs> Left varmış.
Left, left, left side.
Arkalarına team.
Behind you maybe?
Yeah, I guess behind you guys.
Behind you.
Öleceğim sinirden şimdi. Euro half HP.
Cypher short, Cypher short.
Oğlum bu kim amına?
Nice.
Helal lan size. Helal lan size. Helal oğlum. Nice defense team.
Bir düşman kaldı.
No, just go, just go. What the fuck are you doing, guys?
What run back? What run back?
Tamire ihtiyacım var.
Nice game, nice game.
Guys, no, it's пиздёж. Monер set.
Run, run, run. Knife out.
Bro, what is this? Omun amına he flicked me.
What is this? I'm gonna secure money, secure
Yardım gerek.
Sağ flick attı bana.
Görüş sağlıyorum.
Yes, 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 yes. Take the orb, take the orb.
Yes, I can. Why not, bro?
Take the orb, yes, take the orb. Site is not clear. Go out.
He's clear. He's clear. Monitor, go inside. You out from city.
Pekala dinleyin. Arabaya yeni bir süspansiyon gerekiyor. Nedenini hala anlayamıyorum. Eski mezarlık kötü durumda ve evin de genel bakıma ihtiyacı var.
Peki evin nesi var?
İşte evin busu var. Esas mesele tamirlere gereken paramız yok.
Bekle bak, geliyor.
Şimdi bu maliyetleri karşılayacak parayı elde etmenin bir yolunu bilen var mı? Dinliyorum. Evet Rigby.
Biz ne kazanacağız?
Eğer ortaya başarılı bir şey çıkarırsan bir gün ücretli izin.
Bekleyin bak.
Ne?
Hey, kulübemde fazladan birkaç spor ekipmanı var. Spor turnuvaları yapalım. Hem de forma gireriz. Ha?
Başka
Ey arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenin amına. Ya Cevdet 1200 görüntüleme almış kanka son attığım video. Sondan bir önceki like 100 ama <laughs> 100 mi 150 mi?
Allah Allah.
100 bile değildir belki hatırladığım kadarıyla. Niye beğenmiyorsunuz oğlum? Tuşa basacaksınız. Değil mi Cevdet?
Tanımadığınız insanlara sövmeyin. Aynen öyle beyler. Beğenin, like atın, yorum atın.
Cevdet'i takip edin. <laughs>
Beni de TikTok'tan takip. Benim alta bir yere koyarsın. <laughs>
Sağ üstte karta koyun.
Neden bahsediyorsun?
Solu tut sağa, ben vuracağım şimdi.
Ay sakallarım çıkıyor ya, gıdıklanıyor, şey kaşınıyorum kanka.
Tam solu tut. Ağlama, ağlama.
Ya tepki ver benim dediğime tepki.
Ağlama, ağlama.
Duvarla mı konuşuyorum?
Ağlama.
Almam.
Her şey bitermiş. Okay, say it guys. Repeat after me. Her şey bitermiş zamanla.
Repeat again, repeat again bro. Her şey bitermiş zamanla.
Hay şey biram saram ham.
Ay, çok komik.
Adam ıı diye ses sanki gerçekten bıçaklıyor ama götüne sokuyorlar sanki bıçağı. Çıkardığı sese bak adamın.
Don't die, maybe we can do something, bro.
Just maybe put some utils on site, I don't know.
Go, you have up on lamp, I play B, idiot.
Alt komşu uyandı galiba. Ah. Alt komşu uyandı galiba. Ah.
Okay.
Adam domalttı ama iki round turu yani. Duvardan vuruyor Adamın Rivian'ını kıran yok.
Very interesting. What the? Why? Why?
Why?
What happened?
Abi 470 Ti kullanıyorum, FPS 50-60. <laughs> Ay, ya ne